Birlikte 6 yıl geçirmiş bir ekibiz aslında. Yeni bir arayış içindeydik. 4-5 ay evvel ekip arkadaşlarımın önerisiyle metnin üzerine düştük. Sonra da bunun üstüne bir uyarlamaya gittik. Yine kendi ekibimizin içinden.
Evet.
Sertaç Sayın uyarladı bizi.
O, çok
Oyunun içine başka bir hikaye enjekte ettik. İki farklı derdi kompoze ettiğimiz böyle bir kolaj hikaye oldu.
Hı hı.
Bu şekilde gelişti sürecimiz. Bir 5 aylık bir şey sürecimiz var yani. Çalışma sürecimiz, düşünme sürecimiz var. Biz İstanbul kökenli bir ekibiz ama sabit bir yerimiz yok. Turneciyiz.
Hı hı.
Aydan aya belirli bölgelere turneler yapıyoruz. Şimdi bu ay kendi bölgemizden Marmara'dan başladık.
Hı hı.
Burada ısınma turlarımızı atıyoruz diyelim. Yani çok yeniyiz daha. Sonra önümüzdeki aylardan itibaren işte Güneydoğu var.
Hımm.
Aralık ayında. Ondan sonra sanırım Ege'ye geçeceğiz.
Akdeniz var biraz.
Sonra Akdeniz'e ineceğiz.
Dolanacak.
Böyle yani programımız böyle oluyor. Bölge bölge.
Yalova'ya tekrar uğrama şansınız var mı? Ben tekrar izlemek isterim
Yüksek.
Evet.
şahsen.
<laughs>
<chuckles>
Evet, biz de gelmeyi tekrar isteriz.
Evet, bayağı doluydu gerçekten.
Evet, çok sevindim. Başlayalım.
Siz de <laughs> öyle mi
Evet,
<chuckles>
diyorsun?
lütfen.
<laughs> Lütfen estağfurullah, sen başla.
<laughs> Ben çok konuştum çünkü o yüzden. <laughs>
<laughs> Dicle Şengül ben. Ben de İstanbul şehrinde <laughs> okudum. Oyunculuk mezunuyum. 2020'de mezun oldum. O zamandan beridir de işte sahne, kamera önü falan öyle birkaç parça işle devam ediyorum.
Dizi oyunculuğu falan hiçbir şey olmadı mı?
Dizi oldu. Kısa metrajım var.
Hı hı.
Oyun o kadar. Bir de işte reklam falan. Birkaç parçada.
Sizin hocam?
Ben 91 doğumluyum. Ankara'da okudum Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde. Ben de işte 2016 yılında mezun olup döndüm ve 17'den itibaren aktif olarak çalışmaya başladım. Daha önce de aynı ekiple bir hikaye türünde işim olmuştu.
Hı hı.
Korkuyu Beklerken oynamıştım. 4 sene falan oldu sanırım, 5 sene. Şimdi de bu işle devam ediyorum. Gençlerimize vallahi ne söylemek isterim ya, bu işle alakası olanlar, öğrenmek isteyenler.
Kalbinin sesini dinle. <laughs> Yüreğinin sesi.
<laughs> Ya evet, Simyacı aslında o konuda çok doğru şeyler söylüyor. Hani ilk başta baktığında, okuduğunda belki böyle çok romantik gelebilir kulağa ama bu bir gerçek.
Biraz da romantik değil mi ama zaten?
Evet, hayat biraz da romantik hakikaten.
Romantik hayalin peşinden gitmek.
Biraz kulak vermek lazım bazı seslere.
Tertemiz. Aynen.
Evet.
<laughs>
Yani sürekli bir gerçekçilik dayatma. Yani evet bunlar var ama neden romantizm de bu işin içinde olmasın ki?
Evet, harman edebiliriz.
Evet.
Biz de öyle bir iş yaptık zaten.
Aynen öyle.
Gerçekçi ve romantik iki şeyi, hikayeyi burada kompoze ettik.
Aynen.
Çok güzel.
Öyle bir mesajımız var aslında. Yani doğru, tek bir doğru yok.
A.
Birçok doğru var. Yeter ki doğru zaman doğru sese kulak ver, doğru adım at.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.